Arkadaşlar herkese slime. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ya ne oluyor, ne oluyor? Bayağı oldu ben bu sunucuya girmeyeli, bayağı bir şey değişmiş. Şimdi bir inceleyeceğiz. Neredeyiz? Son nefes shoplu emekteyiz. <clears throat> Bu serverda yaklaşık 16-17 tane video çektim. Belki de bu 16. veya 17. tam hatırlamıyorum. Artık son bölümleri çektiğim videolarım bu sunucudaki. Suicide kapalı mı lan? Neymiş? Şimdi <clears throat> şehir içerisinde biraz takılmaya çalışacağız ama her zaman olduğu gibi ben bu sunucuda hep tek oynuyorum. Ve maalesef tek kişi oynamanın kötülüğü böyle bir serverda tecavüze uğruyoruz. Ne oluyor? Şöyle bakalım. Yok orada adam, kimse yok. Evet, şimdi kits. Git. Günlük parayı alalım. Almışım. Başlangıcı alalım. Diğerleriyle pek bir iş. Başlangıç bir dakika dur. Maple Strike alalım bir de. Evet, aldık bunları. Şimdi devam edebiliriz. Kime sıkıyordu orada? Bilemiyorum kime sıktığını. <clears throat> Şu arkadaş da ölsün. Bir daha var. <clears throat> Gidelim ona da. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Valla beni soracak olursanız bu sıralar çok çok işim var. Yetişemiyorum artık birçok işe. Hatta kanala bile. Belki ben bu videoyu çekiyorum. Siz bunu muhtemelen ben bu videoyu çektikten 15 gün sonra izleyeceksiniz. Çünkü ben bir günde oturuyorum. 5-6 video çekip onları stokluyorum. Yani değişik bir süreçten geçiyorum. Hem bir yandan kanal, bir yandan farklı işlerle uğraşmaktan artık Yorucu. Yorucu. Ya Siddle'a gireceğim ama muhtemelen Siddle'a girdiğim gibi ben götten yiyeceğim ama Siddle'a girmek o yüzden istemiyorum. Ya bu yeni zombi güncellemesini ben hiç beğenmedim. Keşke olmasaydı bu zombilere. Açıkçası sizin de beğendiğinizi düşünmüyorum. Ha bir yandan güzel, bir yandan çok kötü olmuş. Hani zombiler çok kolaydı. Caydırıcı değillerdi. Ama şu anda caydırıcı değiller. Şu anda çok kolaylar da. Ne bileyim böyle bir kötü olmuş gibi ya. Anlamadım tam. Yani illa zombileri silahla vurmak zorundaymışız gibi bir güncelleme aslında. Güncellemenin bizi zorladığı şey bu gibi yani. <clears throat> Uçak mı kalkıyor, iniyor mu? Ne yapıyor? Evet şu an kalkıyor, bir şeyler oluyor. Sesini he, buradan gitti. Aynen. Gitti. Gitti, gitti, gitti. Evet orada arkadaşlarımız var. Ne oluyor? Orada ne oluyor? Operasyon yapıyorlar orada. Kesin orada bir sövüş dönüyor da orada böyle bir analar bacılar meze oldu orada da. Hani bak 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 artiste bak. Artiste bak. <coughs> Aslında zombiler yerine oyuncular iç içe girebilseydi, böyle şey yapabilseydi çok daha mükemmel olurdu. Bay 17 2, iki tane military dürüm alalım. Evet götten yedik.
Kit. Kit ne diye geçiyor ki bu? Maple Strike yazıyor burada ama ne kiti bu? Maple. He, adı Maple'ymiş. Okey. Oo.
Bence safe zone'da durabiliyorsun değil mi göt?
Kaç yaşındasın oğlum? Ne yaptım sana ben de böyle bir şey diyorsun şimdi? Ne oldu kanka? Sen de safe zone'da durabiliyorsun sadece. Dur lan oğlum bir vurma ya. Hayır hiçbir şey de yapmadım. Sakin sakin burada duruyordum sadece. Niye böyle dedin ki? Kim sikiyor? Ulan yemyeşil olma adam gözükmüyor. Bak arkadaşlar şurada görüyor musunuz bak. O kadar yeşil yapmış ki kendisini.
Vortex, vortex, vortex. Göster bakayım hele şunu alayım. Beleş silah. Kardeş sen yere at, ben uzaktayım. Sen oğlum şunları alayım lan. Ya kardeş yere at, ben uzaktayım da. Nereden bu? Göster. Uzaktan adam var mı burada? Göster uzaktan. At yere göster. Lan benim bir silah göre mermisini göster diyor. Oğlum. Kaç mermisi var?
Neyse biz uzayalım arkadaşlar buradan. <coughs> Oo, burası karma karışık. Burada mevzu var. Oha amına koyayım. Mermim bitti. Slash home. Home yok tabii ki. Kit. Maple. Neyse biraz bu taraflarda dolaşalım.
Bunları satabiliyorduk değil mi? Tosat. Evet, bunları satıyorduk diye hatırlıyorum ben. Mesela sattım bunları. Yok, otosatla satmadı. Hayır, drop da şu drop değil. Nereye gitti o? Oğlum o adam nasıl ölmedi ya? What the fuck abi? Öyle bir şey yok o açıdan. Senin gelip bir daha vurman falan öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok, bir daha öyle olmaz. Oha amına koyayım, silahlara bak. Herifler bütün ağaçların dıbına koymuş. Biri yüzüyor mu? Drop düşüyor. Drop düştü. Acaba drop'tan ne çıkıyor? Hiç drop almadım bu sunucuda.
Evet, envanterdeki fazla silahları satacağız. Aha. Sell PDF. <coughs> Ne kaldı? Maple var aslında envanterde. Maple Strike. Bunu da satalım. Başka ne kaldı? AUG varmış. Sell AUG. Night Sell Night Raider. Night Raider'da satalım. Sell Viber. Sell Viber. Böyle bir eşyaya sahip değilsin. Sell Peacemaker. Peacemaker. Hepsi 3000'e satılıyor. O zaman ne kadar alınıyor ki bu silahlar satın aldığımızda? Mesela hepsi aynı fiyata mı alınıyor ki hepsi aynı fiyata satılıyor? Merak koyayım. Ah be. Ah be. Ah be. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.